Kazlıçeşme'den Üsküdar'a. Çok şükür ki Allah'ın bu günleri gösterdi. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Vatanımız ayağının üstünde dursun. Kimse yıkamasın, yıkılmayacak, ayakta duracak. Övünüyor. Hacı Efendi ile beraber gidiyorum. Bayrampaşa'dan geliyorum. Evet. Vallahi özlem duyduk. Hayaldi bir gerçek oldu, onun için geldim.
Üsküdar.
Üsküdar'a gidiyorsunuz. Peki e, gezmeye mi gidiyorsunuz yoksa meraktan mı geldiniz?
Aşkım. Gezmeye gidiyoruz.
Gezmeye, Marmaray'da Marmaray'la gideceksiniz. Nasıl bir duygu peki?
Aynen. Güzel bir duygu. <laughs>
Kimle gidiyorsunuz?
Eşim, teyzem.
Enişte.
Ailecek Marmaray için.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ailecek bindiniz.
Yani hem gezelim dedik, Üsküdar'a çay içmeye gidelim. Allah razı olsun yani. <laughs>
Nasıl, memnun musunuz?
Memnunuz. Yani gördüğünüz gibi iyi düşünmüşler. Hayırlı uğurlu olsun.
Yolculuk nereye böyle?
E, Gebze'ye gideceğim.
Gebze'ye gideceksiniz.
Ge- tabii.
E, aileyle berabersiniz.
E, evet.
Marmaray'la gidiyorsunuz.
Marmaray'a gideceğiz. Daha yakın, daha belki daha iyi mesafe gitmemiz daha iyi oldu. E, bunu e, projesi için Allah razı olsun diyoruz.
Peki merak ediyor muydunuz Marmaray'ı?
E, tabii merak ediyoruz. Onun için e, Avcılar'dan geliyorum. E, Zeytinburnu'nda indim. E, daha, daha sonra Kazlıçeşme, Kazlıçeşme'de inşallah Kartal'a kadar devam edeceğiz.
Kartal'a Marmaray'la gideceksiniz.
E, tabii.
Heyecan var mı?
Ha, hayırlı olsun diyelim tabii. <laughs>
Ço- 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 yenge, yenge de var yanınızda.
E, tabii.
Çoluk çocuk hep beraber gidiyorsunuz.
<laughs>
Evet, evet, evet.
E, nasıl Marmaray neler söyleyeceksiniz?
Aynen öyle. Sağ ol, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bu şey yaptığın için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Size de kolay gelsin.
Kadıköy. Kadıköy, Kadıköy.
Kadıköy'e gidiyorsunuz.
Hı?
Ailenizle berabersiniz. Torununuz var yanınızda.
Ailemle beraberim. Evet, evet.
Ee, nasıl, işiniz var yoksa merak ettim mi geldiniz? Merak mı ediyorsunuz?
Hastaneye geldik ama gayet rahat geldik. Yani sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Güzel bir hizmetti. İstanbullulara değer yani.
Bunlara değer diyorsunuz.
Değer.
Beğen, beğendiniz bayağı.
Beğendik, güzel.